Herkese merhabalar. Yeni bir kariyer planlama videosuna hoş geldiniz. Ee, karşımızda İlayda Yorulmaz var. Hoş geldin İlayda.
Merhaba, hoş bulduk. <laughs>
<laughs> Ee, İlayda'cığım, öncelikle şunu sorayım. Türkiye'de hangi üniversiteden ve hangi bölümden mezun oldun?
Ee, Bahçeşehir Üniversitesi Yazılım Mühendisliğinden mezun oldum. Ee, yüzde elli burslu okudum.
Ee, nedir Bahçeşehir'in imkanları?
Ee, Bahçeşehir'de gerçekten mutlu okudum aslında. Çünkü sosyal anlamda da kendimizi geliştirebileceğimiz çok fazla imkan vardı. Okulun kulüpleri ve e, yapılan etkinlikler vesaire olarak düşününce.
Hı hı.
Eğitim olarak da mutluydum. Ee, tabii İzmir'den İstanbul'a ilk taşındığımızda bir e, tabii zorluklar oluyor farklı bir e, yere gidince, hem de aileden uzaktayız vesaire gibi düşüncelerden <laughs> dolayı. Ama çabuk adapte olduğumu düşünüyorum ve arkadaş ortamım vesaire çok güzel geçti yani. Güzel seneler oldu benim için Bahçeşehir'de.
Hı hı. Çok güzel. Peki, peki İlayda, okulun yabancı dil eğitimi nasıldı? Ek yabancı diller veriliyor muydu? Sen memnun kaldın mı?
Ben hazırlık okudum bu arada. Ama hazırlığı atlamak isterlerse eğer, bu arada kendi bölümüm yüzde yüz İngilizceydi.
Hı hı.
Genelde zaten Bahçeşehir'de Türkçe bölümler çok az sanırım bildiğim kadarıyla. Hazırlık atlamak isteyenler için de altı I E L T S'ten dokuz üzerinden altı yapmaları gerekiyor. Yani yüksek aslında düşününce Avrupa'daki okullar gibi hemen hemen. Ee, hazırlık eğitimi güzeldi.
Hı hı.
Ee, gerçekten bir, birazcık daha tabii kur, kur olarak da farklı. Ben orta seviyeden başlamıştım. O yüzden birazcık daha akademik anlamda da bizi geliştirebilecek e, seviyelere yükseldik.
Hı hı.
E, o yüzden ben memnun kaldım açıkçası yabancı dilden.
Süper. Peki e, akademik anlamda e, ekstra bir şey yapmana gerek kaldı mı? Yeterli miydi imkanlar?
Evet, yani ekstra bir şey yapmadım ben. Sadece okulun hazırlık programı ve orada yapılan ödevler, işte e, ek çalışmalar sa- e, sayesinde rahat bir şekilde atladık zaten e, sınavları da.
Çok güzel.
Evet.
Çok güzel. Peki İstanbul'da okumak kolay mıydı, zor muydu? Ee,
İstanbul'da okumak e, başta birazcık zordu çünkü e, tabii ki de çok farklı bir deneyim oluyor. E, birden ailenin yanından kopup tek başına yaşayınca. Ama kesinlikle çok güzel bir tecrübe bence.
Hı hı.
E, kendi ayaklarımızın üstünde durabilmeye bir adım daha yaklaşıyoruz vesaire ve çok farklı bir ortam. Bence bu birazcık kabuk kırılmasına da sebep oluyor kişisel olarak düşündüğümde.
Doğru, çok güzel. Peki e, okulu bitirdin, sonrasında ne yaptın? Şu an neredesin?
Evet, okulu bitirdim. Ee, şu an Belçika'dayım ama direkt okulu bitirir bitirmez buraya gelmedim. Ee, şöyle oldu.
Hı hı.
Ee, iki bin on sekizde mezun oldum ben. Ee, mezun olduktan sonra hep bir yüksek lisans ya da yurt dışında yaşama planım olduğu için açıkçası direkt ailemin yanına İzmir'e döndüm. Ee, ama sonrasında da aslında tam net bir karar veremediğim bir bölüm aş-, e, aşaması olarak net karar veremediğim için birazcık işle ilgili tecrübelenip acaba bir, e, hani piyasayı da görsem neyi sevip neyi sevemeyeceğimi anlasam mı diye düşünerek bir altı aylık iş tecrübem oldu.
Hı
Onun üzerine zaten, e, buraya başvurdum, Belçika'ya geldim.
hı.
E, yazılım mühendisliği okudum ama mesela iş, e, alanında çalışırken birazcık daha, e, proje yönetimi, birazcık daha bu işin, e, yönetim kısmı benim daha çok ilgimi çekti açıkçası. Yani kendime daha uygun görmeye başladım. O yüzden de burada, e, bunun üzerine bir eğitim almaya karar verdim. E, farklı bir bölüm olduğu için tamamen, yani International Management okuyorum ben şu an.
Hangi üniversitedesin orada?
E, e, K U Leuven'dayım. Onun, e, U C L L adı altında bu sadece şey akademik değil, birazcık daha profesyonel, e, ya hayata atılmak isteyen öğrencilere yönelik hazırladıkları bir program.
Hı.
E, daha çok, e, proje bazlı ve mesela ben şu anda staj yapıyorum. Bu karantinadan dolayı evden çalışıyorum ama, e, ikinci dönemimiz, e, full bu şekilde geçti, geçiyor mesela staj yaparak. O yüzden teori daha akademik olarak değil de pratiğe yönelik bir program.
Çok güzel. Peki e, buna nasıl e, başvurdun?
Evet.
Nasıl e, karar verdin? Hani böyle bir programın varlığından nasıl haberdar oldun?
Ee, şöyle, e, annemin bir arkadaşı vasıtasıyla aslında, onun da kızı benden bir sene önce buraya gelmişti.
Hı hı.
E, o, o, o da bilgisayar mühendisliği mezunu. Yapay zeka ile ilgilendi vesaire. Bu Belçika durumlarını da çok sevdi. Bana sürekli anlattıkları için ben de heveslendim ve araştırdım hani ne yapabilirim. Çünkü gerçekten aklımda çok Belçika yoktu. Ama biraz eğitim, e, konularını da araştırdığımızda okulları vesaireyi gerçekten güzel, e, bir seçenek çıktı karşıma.
Hı.
Ben de hemen evet.
Çok güzel.
Bir de akademik olarak da çok kalmak istemediğim için aslında program bana çok uygun geldi. Hani tam istediğim, hani hem çalışma ve staj ortamıyla çalışmayı da de- deneyimleyebiliyorum. Hem de e, mühendislik okuyup aslında içimde aklımda kalan bu işletme ve <laughs> yönetimsel şeyleri de aldığım için keyifli geldi bana açıkçası.
Uygulamaya geçebileceksin. Peki e, şunu sormak istiyorum.
Evet.
Orada bir burs mu kazandın yoksa bir miktar ücret, eğitim ücreti e, ödüyor musun?
Var. Evet, eğitim ücreti var.
Hı hı.
Fakat burada eğitim e, bir de Belçika'yı en çok seçme sebeplerimden biri de bu aslında. Avrupa'da genelde hep e, Avrupa Birliği vatandaşları ve Avrupa Birliği vatandaşı olmayanlar olarak iki ayrı fiyat oluyor okullarda.
Hı hı.
E, bir tek Belçika'da böyle bir şey yok. Herkesin eşit ve aynı miktar ve e, eğitim bedelleri gerçekten çok düşük. Hani e, benim okulum iki bin euro, seneliği iki bin euroydu.
Ne kadar? Senelik. Tamam.
Hı, aynen öyle.
iki bin euro. Peki bunu bir seferde mi ödüyorsun yoksa hani böyle taksitle ödeyebiliyor musun?
Ee, şu şekilde vizenin çıkması için aslında tek vizenin çabuk çıkması için tek seferde alıp hani belli bir miktarda e, okul aslında limit istiyor.
Hı hı.
Yani e, şu an tam olarak fiyatı hatırlayamıyorum ama örnek vereyim. Mesela on bin euro yatırmanızı istiyor Belçika'daki bir banka hesabına.
Hı.
Okul onu bloke ediyor ki hani emin olmak istiyor bu öğrenci bir sene boyunca buradaki yaşamını karşı, karşılayabilecek gibi.
Burada okuyacak.
O yüzden öyle bir şeyi e, peşin ödemek birazcık daha vizede avantajlı.
Hı hı.
Taksit taksit ödemekle ilgili vizede sorunlar çıkabildiğini daha öncekilerden duymuştum.
Hı. Anladım, anladım. Çok güzel.
Evet.
Peki aynı zamanda e, staj yapıp hem çalışabiliyorum diyorsun. Bunun bir sana maddi olarak bir geri dönüşümü var mı? Bir para kazanıyor musun bundan şu an?
Ee, şöyle buradaki stajlar da e, Türkiye'dekiler <laughs> gibi e, çoğu şey değil, e, para vermeyi tercih etmiyorlar. Ama ben e, şanslıyım. Staj bedeli ödeyen, <laughs> maaş ödeyen bir şirket buldum. O yüzden <laughs> ben şanslı olanlardan ama genel olarak e, olmuyor.
<laughs> Harika.
Ama şey çok yaygın. E, öğrenci işleri burada da çok fazla. Çünkü benim yaşadığım şehirde öğrenci şehri çok fazla imkan var. Yani kütüphanelerde, kafelerde vesaire her yerde öğrenci var.
Evet, evet. Bir kere e, iki bin on beşti galiba Interrail yaptım ben orada Avrupa'da.
Hı hı.
E, Belçika'dan başlamıştım. Interrail e, başlangıcım oydu. Ondan sonra Ber- Berlin'de bitirmiştim.
Hı hı.
O yüzden Belçika Belçika gerçekten hani yaşanılası da bir e, şehir aslında.
O, evet, evet.
Hakikaten e, tarih dolu ve çok e, hoş, güzel bir şehir.
E, çok doğru bir seçim yapmışsın. Hani bence çok hoş.
Evet, ben çok mutluyum. <laughs>
Kesinlikle. Peki hani euro arttı falan ama e, yaşam giderleri <laughs> evet.
Evet, bir tek onlar canımızı sıkıyor. <laughs>
Yaşam giderleri nasıl? Hani senin e, şey yapabiliyor mu? İdare ediyor mu?
Ya aslında şöyle söyleyebilirim. İstanbul'daki hayatıma göre burada çok daha sade ve aslında yani euro bu kadar yüksek olmasına rağmen daha az giderim var diyebilirim. E çünkü burada e, gerçekten hani ev alışverişi olarak e, söyleyebileceğim şeyler de ya da dışarıda harcadığımız e, fiyatlar da daha düşük aslında. Hani evet, o yüzden uygun oluyor.
Anladım. Hı hı. Çok, o yüzden
Yani burada bir iş vesaire ol- olduğunda çok rahat yüksek standartlarda yaşamak mümkün.
çok güzel. Peki e, orada mı hayatını daim ettirmeyi düşünüyorsun? E,
E, açıkçası şöyle, e, şu an iş bakıyorum, bakmaya başladım, başvurularıma da başladım. E, gerçekten burada devam etmek istiyorum ama tabii bu ne kadar sürer hiçbir fikrim yok. Bir yandan e, İzmir'i de çok özlüyorum.
Hı hı.
Hani öyle bir şeyim de var ama e, en azından her şey yolunda giderse bir üç dört sene burada da çalışmayı deneyimleyip yaşamayı görmek istiyorum.
İnşallah diyelim.
<laughs> İnşallah.
İnşallah. <laughs> Peki e, hani şöyle bir eğitim sürecine baktığında e, sö- söyleyebileceğin böyle pişmanlıkların hani e, yeni gençlere, seni dinleyecek olanlara pişmanlıkların var mı? E, lise, <laughs> lise veya üniversitede.
Tabii. <laughs> Benim çok. <laughs> Çünkü şöyle, ben lisede de çok, e, belki hatırlarsınız, e, lisede de her sene e, ne olacağını karar veremeyen, her sene bir şey olmak isteyenlerdendim.
<laughs>
<laughs> Sınava girdikten sonra bile hala ne olacağım kaygısı vardı içimde. O yüzden
Zaten çok net hatırlamıyorum ben de. Hani İlayda ne olmak istiyordu diye düşündüm.
evet. <laughs>
<laughs> Hiçbir şey aklımda kalmamış yani.
Aynen öyle. Zaten yazılım mühendisliği deyince bütün arkadaşlarım da şok olmuştu. Hani ne alaka falan diye. Ee, şöyle, yani bu kararsızlık normal bir şey. Çünkü bu bence o yaşlarda da etkiliyor. Ben neden böyleyim, herkes ne istediğini biliyor vesaire gibi düşünceler oluyor.
Hı hı.
Bence kararsızlık e, okey ama birazcık daha e, kendin, kendilerini tanımaya yönelik. Yani ileride mümkün olduğunca bence meslek sahibi insanlar da ak- akıllarında düşündükleri röportajlar yapıp sorular sorup hani hangi alanlarda çalışılır, neler yapılır, ne yapabiliriz? Bunları iyice derinlemesine öğrenip ve bence en çok tavsiye edeceğim diğer şey de E, bölüme karar verdiyseniz onların bütün e, dört senelik programları mesela, bütün ders programlarına bakın. Hani neler öğretiliyor ve siz yapabilecek misiniz ya da sizin hoşunuza giden dersler mi?
Hı.
Çünkü bence önemli olan gerçekten e, o dersleri mutlu ve isteyerek almak. Benim bu mühendislikte birazcık evet hani kesinlikle çok mutluyum bu bölümü okuduğum için. Ama e, hep böyle şu anda okuduğum bölümden dolayı da aslında farklı, e, daha sosyal bölümlerde daha mutlu hissediyorum kendimi. Yani mesela öyle bir pişmanlığım var. O yüzden bence bu çok önemli. Ders içeriklerini iyi bir şekilde anlayıp e, bizimle uyuşup uyuşmadığını anlamak.
Çok güzel.
Hani popüler diye bir meslek, bir bölüm seçmek çok mantıklı değil. Çünkü o popüler olan sizin için e, iyi olmayabilir ve o zaman da insan kendini çok kötü hissediyor bence, başarısız hissediyor.
Okur, okurken de kabusa dönüşebilir. Şey gibi, e, yani kimya mühendisi mesela zannediyorlar ki kimya ağırlıklı, aslında yok öyle bir şey.
Evet, yani hı hı, öyle.
Yani fizik ve matematik ağırlıklı bir bölüm aslında.
Evet.
E, dolayısıyla e, hani sizin için o okuduğunuz yılları kabusa döndürmeme adına bu söylediğin bence çok önemli bir şey. E, o yüzden hani pişmanlığın inşallah e, ders olur e, birçok insana.
Evet, <laughs> umarım.
<laughs> Peki.
Zaten gerçekten arkadaşlarımın kardeşleri vesaire konuşuyoruz bazen bu üniversiteye hazırlanan yaş gruplarıyla. Kesinlikle diyorum yani.
<laughs>
Açın, bakın her şeye yapabiliyor musunuz? Emin olun, ona göre ilerleyin.
Doğru. Yani ben de bir eğitimci olarak açıkçası bunun eksikliğini fark ettiğim için böyle bir şey yapmak istedim. Hani bir sürü binlerce öğrencimiz var.
Evet,
Bu öğrencilerle röportajları böyle YouTube'da e, duyurmak istedim. E, o, onu, bunları izlesinler.
evet. Aynen, kesinlikle çok yararlı yani.
<laughs>
Ee, bunu zamanında tecrübe etmiş insanlardan <laughs> yorum almak çok önemli.
Kesinlikle. <laughs> Kesinlikle. Peki e, hani tavsiyelerin ne olur? E, aslında pişmanlıkların bir nevi şey de tavsiye yerine de geçiyor. E, ama hani e, lise döneminde ya da üniversitede şunu şunu yapın diyeceğin şeyler var mı?
Hı hı.
Hani bölümlerini seçtikten sonra.
Yani spesifik olarak e, mesela yazılım mühendisliği düşünenler için e, konuşmak istiyorum.
Evet.
Mesela hep şöyle bir kaygı var. E, daha öncesinde e, bölüme başlamadan önce bir yazılım bilmeli miyim? İşte baş, e, bilenler mi gidiyor?
Hı.
E, bu aslında çok doğru gelmiyor bana. Hani sıfır bir bilginiz de olabilir. İlginiz varsa önemli olan bu. Yani çünkü mesela doktorluğu düşünelim. Ee, onlar da daha önceden kan almayı ya da ameliyatla ilgili bir şey bilmiyorlar. Okurken öğreniyoruz sonuç olarak.
Evet, evet.
O yüzden yazılımda da ben aynı şeyi savunuyorum. Böyle bir ön bilgiye gerek yok. Ee, onun dışında e, Gerçekten mesela e, beni soğutan ama bu başkalarını ısındıracak bir şey <laughs> olabilir. E, gerçekten bilgisayarla haşır neşir olmak çok önemli.
<laughs>
Yeni teknolojileri e, takip etmek çok önemli. E, birazcık masa başında oturabilmek çok önemli. Ben o konuda çok böyle şey değilim.
Hiper, hiperaktif.
<laughs> Duramıyorum yani, gerçekten sıkılıyorum.
<laughs>
Bunlar çok önemli ama onun yanı sıra da e, yazılım mühendisliği sadece kod yaz- yazmaktan ibaret bir bölüm değil. Bunun e, analiz kısmı var, proses yönetimi, proje yönetimi, iyileştirmeler vesaireler. Yani bu, bu aslında iki alanın bir arada çalışması e, olarak da düşünebiliriz. Yani bu tarafı da unutmamak lazım. O, o yüzden e, sadece kod yazmaktan ibaret değil, evet çok önemli. Ama e, başka alanlarda da yazılım temelli olduğunuz için başka alanlarda da kendinizi geliştirebilirsiniz proje çalışmalarında diye düşünüyorum ben.
Çok güzel, çok güzel.
<laughs>
<laughs> Peki. Aslında çok güzel şeyler söylüyorsun. Yazılım mühendisliğini düşünen öğrenciler için çok detaylı ve güzel olacaktır bunu dinlemeleri. Peki şunu söyleyeceğim. Hani bu Belçika'da eğitim gördüğün, staj yaptığın okulun da linkini müsaadenle vermek isterim ben öğrencilere.
Tabii ki. Hı hı.
Fayda sağlasınlar, incelesinler.
Evet.
Belki gitmek istedikleri başka bir bölüm olur.
Evet, aynen öyle.
Bu okulun avantajlarından faydalanmak isteyebilirler. İlayda'cığım, çok güzel bir kariyer planlaması yapmışsın kendine. Aslında lisedeki o belirsizliğin tam, evet yani belirsizliğin gitmiş ve tamamıyla kararlı, kendinin ne istediğini bilen bir genç bayan olarak çıktın karşıma.
Karmaşık. <laughs>
<laughs> O yüzden çok teşekkür ediyorum verdiğin bilgiler için.
Ben de çok teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Çok
Umarım yararlı olur herkes için.
ben de öyle ümit ediyorum.
<laughs>
Ya akrabalarına, arkadaşlarına şey yapabilirsin, önerebilirsin kanalımızı.
Evet, tabii ki de.
<laughs> İzleyebilirler.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ediyorum sana. Ağzına sağlık diyorum. Çok sağ ol.
Ben de çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hoşça kal.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşmek üzere.